Merhaba öğretmenler. 5. ünitemize geçiş yapıyoruz artık sizlerle. 5. ünitemiz model ve yaklaşımlar. ÖSYM'nin yine sıklıkla soru yönelttiği bir ünitemiz. Aynı zamanda buradan bazı bilgiler bize alan öğretimi kapsamında da ÖABT'de gelebilir. Gördüğünüz bu listeyi ele alacağız model ve yaklaşımlar ünitesinde. Tabii öncesinde yine her ünitede olduğu gibi şunu açıklayalım. Model yaklaşım ne demektir? Ve hatta bu ünitede önceki ünitelerde konuştuğumuz donelerle de birleştirelim bunu. Model yaklaşımı biraz esasında neye benzetebiliyoruz? Bu öğrenme psikolojisindeki öğrenme kuramları vardır. Davranışçı öğrenme, bilişselci öğrenme, sosyal öğrenme gibi. Öğrenme kuramları ne yapmaya çalışır? İnsan nasıl öğrenir? Bunu açıklamaya çalışır. Öğretim model ve yaklaşımları da tıpkı bu mantıkla ama bu sefer öğretimi açıklamaya çalışıyor. Model yaklaşımlar öğretimin nasıl yapılması gerektiğini açıklayan anlayışlardır. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Model ve yaklaşımlar anlayış. Öğretimin nasıl yapılması gerektiğini açıklayan kuramlarımız yani bizim. Her model yaklaşım bir anlayış ortaya koyar. Bir tanesi der ki kardeşim öğretmen merkezli olsun, öğretmen bilgiyi aktarsın. Diğeri der ki hayır kardeşim öğrenci merkezli olsun, öğrenci kendi bilgiyi oluştursun. Artık hangi anlayış seçmişseniz ona göre öğretim sürecini şekillendirirsiniz. Tabi bizim ülkemizde daha çok model yaklaşımları Milli Eğitim Bakanlığı belirler. Onlar der ki biz yapılandırmacı olduk, siz de ona göre öğretimi şekillendirmeye çalışırsınız. O zaman bir öğretim sürecini kurgulamaya başladığımızda ilk belirlenen şeylerden biri model ve yaklaşımdır. Yani bizim anlayışımızın ne olacağıdır. Anlayış belirlenir. Zaten öğretmenin kazanımı da bellidir. Öğretmen bu iki unsuru dikkate alarak kullanacağı stratejiye karar verir. Strateji neydi hatırla? Dersi işlerken takip etmek üzere seçtiğimiz en genel yoldu. Sonra öğretmen stratejisine uygun şekilde bir yöntem belirler. Neydi yöntem? Stratejiyi uygulamak için seçtiğimiz kısa ve düzenli yol. Ve en son öğretmen yöntemine uygun bir teknik ekler. Teknik neydi? Yöntemleri verimli uygulamamızı sağlayan etkinlikler ya da başka bir tabirle yöntemi uygulama şekli. İşte bir silsile böyle devam ediyor değerli öğretmenlerim öğretim sürecini tasarlamada. Önce anlayış belirleniyor. Bu anlayış ve kazanımımız doğrultusunda genel yola karar veriliyor. Sonra bunu uygulamak için bir kısa yol belirleniyor ve bu kısa yolu etkili kılmak için bir teknikle süreç tamamlanıyor. Siz de dersinizi planlamış oluyorsunuz. Bir örneklendirme gerekirse hemen ona gelelim. Diyelim ki biz yapılandırmacı anlayışı benimsiyoruz ülkecek. Bize dediler ki hocam sen yapılandırmacı olacaksın. Anlayışın belli, hedefin belli, strateji seçeceksin. Hangisi daha uygun olur dedin? Buluş. Buluş yoluyla öğretim yapayım ben dedin. Buluş kapsamında ne kullanayım dedin? Hatırla, örnek olay buluşa uygun bir yöntemde. Örnek olay kullanacağım dedin. Örnek olayı da verimli kılmak için içine bir teknik katayım dedin. Ne olsun o da? Beyin fırtınası olsun. Çocuklar probleme çözüm üretirken beyin fırtınası tekniğinden yararlanalım ve bu yaptığımız seçimlerle öğretim sürecini tasarlayıp çocukları bu sürece dahil ediyoruz. Silsile bu şekilde gidiyor. Dediğim gibi ÖSYM bunları artık soruyor. O yüzden de bu mantaliteyi bilmekte fayda var. Hatta burada şöyle bir mantık gütmeyin. Hocam hangi anlayış hangi stratejiyle uygundur diye bir eşleştirme tablosu bulunmuyor literatürde. Sadece mantığın bu şekilde belirlendiğini bilsek bizim için yeterlidir. Şimdi işte biz de bu anlayışları inceleyeceğiz sizlerle beraber. Hangi anlayış nasıl bir öğretim yapılmasını gerekli kılmış onları konuşacağız ve ilk başta da işin atasıyla yola çıkıyoruz. Muhakkak ismini duymuşuzdur bugüne kadar. Birinci modelimiz olacak okulda öğrenme modeli. Kuramcısı kim bunun? Carroll diye bir vatandaş. Hocam kuramcıyı bilmek gerekiyor mu? Hayır. Tamamen artistik olsun diye yazdım. Ulan hocaya bak, kuramcının adını bile biliyor deyin diye yazdım. Bir vitamin değeri yok değerli öğretmenlerim. Gidip de size bu modeli kim ortaya atmıştır diye bir soru yöneltmez. Modelin içeriğini bilmenizde fayda vardır. Peki bu ilk model olarak kabul ettiğimiz literatürdeki okulda öğrenme niye bu ismi almış? Niye okulda öğrenme demişler? Zaten herkes okulda öğrenmiyor mu? Bazısı mezbahada, bazısı işte manavda, bazısı bakkalda mı öğreniyor? Diyebilirsiniz. Ya da soruyu şöyle sorabilirsiniz. Acaba herkes okulda öğrenebiliyor mu? Mesela seneye gittiniz, göreve başladınız, sınıfa girdiniz, 40 dakika dersinizi işlediniz. O 40 dakikanın sonunda bütün öğrenciler öğrenmiş olacak mı? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Ne kadar acı bir ön kabuldür değil mi? Hatalı değil bu arada, ne yazık ki doğru. Acı bir ön kabul, çünkü daha çocukları görmeden, sınıfı görmeden bunun çok mümkün olamayacağını düşünüyoruz. İşte Carroll da bunu düşünmüş. Ya bu çocuklar okula geliyor. Bazıları ders bittiğinde öğrenmiş oluyor, bazıları öğrenmemiş oluyor. Niye böyle oluyor demiş. Bunu araştırmış. Ve çocukların okulda öğrenmesini nasıl sağlayabiliriz demiş. Carroll araştırmasında şu neticeye varmış. Sınıflarda hızlı öğrenenler de var, yavaş öğrenenler de var. Galiba buna siz de katılırsınızdır. Sınıfta hızlı da var, yavaş da var. Bu adam demiş ki bizim hatamız hepsinin aynı sürede öğrenmesini beklemek.
Bütün öğrencilerin 40 dakikalık etkinliğin sonunda öğrenmiş olmasını beklemek hatamız burada demiş. Böyle bir kabulde hızlı öğrenenler evet öğrenmiş oluyor ama yavaş öğrenenler öğrenmeden okuldan çıkmış oluyor. Ve Carroll bundan dolayı her şeyi zamanla açıklar değerli öğretmenlerim. Carroll'a göre eğer bir öğrenciye ihtiyacı kadar ek zaman verebilirseniz bütün çocuklar okulda istediğimiz seviyede öğrenebilir. Ne diyoruz o zaman burada? Herkese ihtiyacı kadar ek zaman. Zaman, zaman, zaman. Bu adamın bütün olayı bu değerli öğretmenlerim. Zaman. Çocuğa uygun zaman vereceğiz. Herkes okulda öğrenecek. Ayşe 10 dakikada öğreniyorsa 10 dakikalık etkinlik. Ahmet 15 dakikada öğreniyorsa ona fazladan bir 5 dakika daha tanımamız gerekiyor ki bütün çocuklar okulda istediğimiz seviyede öğrensin. Ve Carroll bu kapsamda modelinde bazı ögeler olduğunu belirtmiştir. Modelin temel ögeleri diyelim. 5 tane ögesi var Carroll'ın değerli öğretmenler. Eğer bu 5 ögeyi dikkate alırsak düzenlemelerimizde çocukların hepsi okulda öğrenebilecek. Nedir bu ögeler? Önce yazalım hepsini. Yetenek, <clears throat> sebat, öğretimden yararlanma yeteneği, fırsat ve öğretimin niteliği. 5 tane öge var. Bunları eğer öğretmenler düzenlerse bu çocuklar okulda öğrenebilecekler. Ve Carroll'a göre bu 5 ögeden ilk üçü, yani şunlar, öğrenciden kaynaklı faktörler. Öğrenciden kaynaklı. Şu ikisi ise öğretmenden kaynaklı faktörler. Bunları artık sizlerle madde madde açıklayalım. Bu 5 unsuru düzenleyince okulda öğrenecekler dedi. İlki yetenek. Şimdi Carroll yeteneği şöyle ifade ediyor. Bir kişinin bir konuyu ya da bir kavramı öğrenmek için ihtiyaç duyduğu süreye biz yetenek diyoruz. Eğer sen bu konuyu 10 dakikada öğreniyorsan senin yeteneğin bu. Eğer öteki öğrenci 15 dakikada öğreniyorsa onun yeteneği de o. Neymiş o zaman yetenek? Öğrencinin ihtiyaç duyduğu zaman.
Yani Carroll'a göre bir konuyu öğrenebilme süremiz bizim yeteneğimiz. Böyle tanımlamış. Diğer kavram sebat ya da diğer adıyla sabır. Sabır göstermek deriz değil mi? Nasıl bir eylemdir? Bilişsel mi, duysal mı, psikomotor mu? Duysal tabii ki de. Sebat, sabır kavramını şöyle açıklamıştır Carroll. Bir çocuğun öğrenmek için duysal olarak, yani duygusal olarak öğrenmeye hazır olmasıdır. Duysal hazır oluş. Ne demek bu? Duygusal hazır oluş ya da duysal hazır oluş. Çocuğun öğrenmeyi istemesi, öğrenmeye gönüllü olması, motive olması, güdülenmiş olması, duygusal olarak yani duygusal özellikler bakımından öğrenmeye hazır olması. Hakikaten de etkili bir faktördür bakın. Çocuk öğrenmek istemiyorsa öğrenemezsiniz, öğretemezsiniz ona. Zorlanırsınız. İstemeyene zorla bir bilgiyi aldıramazsınız. Carroll o yüzden demiş ki çocukları duygusal olarak öğrenmeye hazır hale getirin dersin başında. İstekli hale getirin, gönüllü hale getirin, motive hale getirin. Bunu seneye daha iyi anlayacaksınız. Tahmin ediyorum bu ekranın başındaki herkes seneye öğrenciler tarafından çok sevilen şirin hocalar olmayacak. Bazılarınız da sevmeyecekler. Tabii ki de bu onların ders motivasyonlarını etkileyecek. Mesela bazılarınızı sınıfın kapısında gördüklerinde şunu diyecekler. Ya ilk ders Ahmet öğretmenin. İyi ki ilk dersi Ahmet öğretmene vermişler. Ne kadar çok seviyoruz ya. Melek gibi adam ya. Çok iyi bir öğretmen. İyi ki Ahmet öğretmenin dersi var bugün. Bugün okula koşa koşa geliyorum. Şimdi bu çocuk bu derste ne yapmak ister? Öğrenmek ister. Ama bazılarınızı kapıda gördüklerinde verecekleri tepki de ne yazık ki şu olacak. Geldi yine tipini. Ulan var ya her gün ne geliyor arkadaş. Bir gün kamyon çarpsın sana, bir gün şarampole yuvarlan. Geleme okula ya, bir hafta 10 gün rahat edelim ya diyecekler. Burada da illaki çalışma motivasyonları ne olacaktır değerli öğretmenler? Düşecektir. O yüzden duygusal yönden çocukları hazırlamak öğrenme için bir ön şart Carroll'a göre. Geldim öğretimden yararlanma yeteneği. Tabi sadece duygusal hazırlık yetmiyor. Carroll öğretimden yararlanma yeteneğini de şöyle ifade etmiştir. Çocuğun bilgisel yönden yani bilişsel yönden öğrenmeye hazır oluşu. Bilişsel hazır oluş. Çocuğun ön bilgiler, ön beceriler, ön zihinsel faaliyetler yönünden öğrenmeye hazır olması. Diyelim ki bir Türkçe öğretmenisiniz, sıfatlar konusunu öğreteceksiniz. İsimlerle ilgili ön bilgilerinin yeterli olması. Bunu kastediyor. Öğretimden yararlanma yeteneğinin tam olması gerekiyor çocuğun. O zaman öğrenciden kaynaklı faktörlere baktığımızda çocuğun kavramı öğrenmek için ihtiyaç duyduğu süre zaman. Onun yeteneği. Çocuğun duygusal olarak öğrenmeye hazır olması sebat, sabır kavramı. Çocuğun bilgisel yönden öğrenmeye hazır olması öğretimden yararlanma yeteneği. Devam ettim. Öğretmenden kaynaklı faktörlerden ilki fırsat. Fırsatı kim veriyor? Öğretmen veriyor. Öğretmenin verdiği zamana yani süreye fırsat demiştir Carroll. Öğretmenin Verdiği süre. Yani zaman. Bak, fırsat veriyorsun. Karıştırma. Yetenek çocuğun ihtiyaç duyduğu zaman. Ahmet 20 dakikada bu konuyu öğreniyor dediğinde bu yetenek. Ali öğretmen Ahmet'e 20 dakikalık bir etkinlik planladı dediğinde bu onun ona verdiği fırsat. Carroll sadece bizden ne istemiş? Fırsatı yeteneklere uygun verin çocuklara demiş. Tek istediği bu. Geldiğim öğretimin niteliği, yani kalitesi değerli öğretmenlerim. Kaliteli öğretim yapın diyor. Carroll'ın iddiası bu. Kaliteli öğretim yap. Peki kaliteli öğretimin kıstası ne Carroll'a göre? İş nerede bitmeliydi bu adama göre? Okulda. Okuldaki süre tamamlandığında çocuk öğrenmişse benim öğretimim nasıldır? Kaliteli. Okul dışında bir takviyeye ihtiyaç duyuluyorsa öğretimim nasıldır? Kalitesiz. Yani Carroll'a göre bir ülkede dershane, kurs, etüt merkezi, özel ders gibi yapılar oluşmuşsa o ülkedeki eğitim nanaydır. Nanay. Tanıdık gelmiştir umarım. Nereden geldi? Ne yazık ki bizden. Şu an niye bu videoyu izliyorsun? Demek ki okul eğitiminde bunlar bu formatta anlatılmamış ya da eksik kalmış. O yüzden ihtiyaç duyuyorsun. Demek ki kalitede bir sıkıntı var. Öğretimin niteliğinde kıstası Carroll böyle vermiştir. Kaliteli öğretim yapacağız. Nereden anlayacağız bunu? Okul dışında takviyeye gerek kalmayan bir öğretimle tamamlayacağız. Toparlayalım o zaman. Carroll'ın amacı herkesin okulda öğrenmesini sağlamak. Bunun için yeterli zaman vermek gerekiyor. 5 tane unsur var dikkate alacağımız. Çocuğun ihtiyaç duyduğu süre onun yeteneği, duygusu olarak öğrenmeye hazır olması, sebatı, sabırı, bilgisel yönden öğrenmeye hazır olması, öğretimden yararlanma yeteneği, öğretmenin ona verdiği süre, fırsat ve kaliteli bir öğretimin yapılabilmesi öğretimin niteliği olarak isimlendirilmiş. Şimdi soru nasıl geliyor? Değerli öğretmenlerim, bu model ve yaklaşımlar ünitesinin genelinde yaygın olan bir durumdur. Temel, kendine has kavramlarını ve içeriklerini bilirseniz model yaklaşım soruları çok kolaydır. Ama siz böyle ele almaz, kendi kendinize benzetmeler yapma yoluna giderseniz sıkıntı çekersiniz. Mesela öğretimden yararlanma yeteneği, sebat, sabır, yetenek, fırsat, öğretimin niteliği. Bu 5 kavramı böyle bir arada kullanan başka bir model yok. Beşini de bir arada kullanan başka bir model yok. O yüzden kendine has olduğunu bileceksiniz. İki tip soru kalıbı geliştirdi ÖSYM buradan. İlki bence çok basitti. Şöyleydi. Öğretimde zaman kavramının önemini vurgulayan, öğrencilerin öğrenmelerinin yetenek, sebat, öğretimden yararlanma yeteneği gibi kavramlardan etkilendiğini söyleyen model hangisidir? Çok basit değil mi? Şu andan sonra çok basit. Ama bilmeyene çok zor.
İşte model yaklaşım sorularında böyle olacak durum. Bilirsen yaparsın, bilmezsen bakarsın, sonra zor zor dersin, ah vah edersin. Temel şeyleri bilirsen yeter. Lakin bir soru kalıbı daha var. O daha kıymetli. Bunu aday öğretmenlik kaldırma sınavlarında çok kullandı komisyon. Bir paragraf veriyor. Paragraftaki durum bu 5 ögeden hangisiyle alakalıdır diyor. Mesela bir tanesini şöyle sormuştu. Dedi ki bir matematik öğretmeni çarpma ve bölme öğreteceği derste çocukların öncesinde öğrenilmesi gereken toplama ve çıkarma becerilerinde tam kazanamadığı için çarpma bölme öğrenemediklerini fark etmiştir. Paragraf bu. Soru kökü çocukların toplama ve çıkarma bilmedikleri için çarpma bölme öğrenememeleri Carroll'ın modelinin hangi ögesiyle açıklanabilir? Şimdi çarpma bölmeyi ne için öğrenemiyormuş? Toplama çıkarma bilmediği için. Ne alaka? Ön bilgi eksik, ön bilgi. Ön bilgi eksikse bu neyle alakalıdır? Öğretimden yararlanma yeteneği kavramıyla alakalıdır. Asıl soru kalıbı ise böyle gelmiştir değerli öğretmenler. Ki bir daha sorarsa bana göre böyle sorar. Bir paragraf verir. Bu durum 5'inden hangisiyle alakalıdır der. Evet, bu videomuzda model ve yaklaşımların temel mantığını, ardından da ilk modelimiz olan okulda öğrenmeyi ele aldık. Diğer videoda sıradaki modelde görüşmek üzere.